Evet, Paratoner programı devam ediyor. Bu bölümde konuğum Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Kendisiyle ağırlıklı olarak yurt dışı gelişmeleri konuşuyor olacağız. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, Merkez Bankaları haftası desek yeridir. Yani Japonya, İngiltere, bizim Merkez Bankamız Para Politikası Kurulu. Tabii ama en önemlisi Fed herhalde. Görünüm nasıl? Yani Fed'in son açıklanan verilerden sonra özellikle çekirdek enflasyonda arzu edilen geri çekilmenin olmaması, yani %2 hedefine ulaşmanın çok daha uzun süreceğinin anlaşılmasıyla beraber hani bu toplantıda pas geçer, yılın geri kalanında en fazla bir kere arttırırdan sanki birkaç kere daha faiz arttırımı gelebilir mi? Hazır istihdam piyasası da çok bozulmadı, işte perakende satışlar beklentilerin üzerinde geldi gibi bir noktaya doğru evriliyor global tarafta analistler. Hani bu görüşü paylaşır mısınız? Yani bu toplantıda herhalde pas geçeceği konusunda herkes gibi hemfikiriz diye düşünüyorum ama gelecek toplantıya ilişkin görünüm ve Fed'in duruşunda bir değişiklik olur mu sizce?
Aslında Fed tarafında tünelin sonundaki ışığa gitgide yaklaşıyoruz. Yani şu anda en fazla ne yapılabilir diye baktığımız zaman da hani teorik açıdan bir adet daha faiz artışı masadaymış gibi duruyor. Bunu da Haziran toplantısındaki projeksiyonlardan görüyoruz. Tabii bu toplantıda sıradan bir toplantıdan ziyade projeksiyonları da inceleyeceğimiz için bize çok net bir şekilde yol haritası verecektir. Birinci senaryo burada 5.6 kavramı, yani bir adet daha faiz artışı kavramı masada olup olmadığını ilk etapta projeksiyonlarda göreceğiz. İkinci önemli nokta ise 2024 yılına ilişkin faiz tarafındaki beklenti ki biliyorsunuz ki orada 4.6'lık bir beklenti var. Şu anki faiz rakamını kıyasladığımız zaman da o zaman 2024'te bir indirim beklentisi halihazırda gündemde. Ama Fed diyor ki ben %2 hedefime ulaşana kadar diyor sıkı para politikasına devam edeceğim. Yani burada illa faiz arttırmak durumunda değil Fed. Çünkü şu anda zaten reel anlamda pozitif bir faiz veren bankadan bahsediyoruz ki Kanada ile birlikte şu anda baktığımız zaman merkez bankaları arasında başka bir reel anlamda pozitif faiz veren banka yok. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da enflasyon hedefine çok daha hızlı bir şekilde yaklaşmak için burada istihdam piyasasındaki görüntüyü de dikkate aldığımız zaman artış hamlesini devam ettirebilir ama ben buna gerek kalacağını düşünmüyorum. Maksimum bir adet daha faiz artışı yapıp ondan sonra sabit faiz politikası ve piyasaları sürekli olarak yönlendirebilecek bir aksiyonla gidebileceğini düşünüyorum. Zaten vadeli tahminlerde de bundan sonraki toplantılarda öyle faiz artırım ihtimalleri çok fazla değil, kabaca 30-35 civarlarında görünümler söz konusu. Bu açıdan da mevcut projeksiyonlarla birlikte Başkan Powell'ın açıklamalarını dikkatle takip ediyor olacağız.
Evet, tabii ki şimdi şunu da söylemek gerekiyor. %5'in üzerine geldi Amerika'da 2 yıllık tahvil faizi ve bakıldığında gelişmiş ülke merkez bankaları arasında tabii ki geçtiğimiz 12 aylık enflasyona görece reel olarak faiz veren hani ender merkez bankalarından bir tanesi. İşte Yellen tarafından, Hazine Bakanı tarafından dile getirilen bir yumuşak iniş mümkün gayet açıklamaları var ama diğer taraftan da 2024'ün özellikle ilk iki çeyreğinde, yani ilk yarısında bir resesyonda kaçınılmaz. Yani enerji fiyatlarının özellikle yukarı geliyor oluşu bunu biraz daha tetikliyor gibi de bir görüş hakim. Yani dünyanın geri kalanından tabii Amerika'da bağımsız değil. Yani Çin'de, Japonya'da işler böyleyken, Almanya bir resesyonla boğuşurken kendi tek başına hane halkının tüketimiyle ne kadar sıyrılabilir bundan, o da tartışılıyor. Dolayısıyla hani Amerika'da bir yumuşak iniş ihtimali gerçekten ağırlıklı senaryo mudur? Yoksa bu kadar global tarafta çalkantı varken Amerika'nın büyük ticaret partnerleri olan Avrupa'da, Uzak Doğu'da işler bu kadar yolunda gitmezken işte çeşitli sanayi üretimlerinden, hane halkı harcamalarından negatif rakamlar okurken hani Amerika bu işten sıyrılabilir mi sizce?
Aslında potansiyeli var. Çünkü biz bunu pandemi dönemi ve daha sonra Rusya-Ukrayna sürecindeki mevcut konjonktürle birlikte hem mali politikalarda hem de para politikasındaki süreçte görebildik. Yani baktığımız zaman hatta bir toplantıda Powell'ın istihdam piyasasına anlam <laughs> veremediği bir açıklaması da vardı. Yani Amerika'nın kendi iç dinamiklerinde özellikle bağımlılık tarafında o süreci çok daha iyi bir şekilde götürdüğünü görebiliyoruz. İstihdam piyasasında özellikle bu kadar faiz artışlarının olduğu bir ortamda evet bozulmalar var ama orada ciddi bir problem yaratabilecek tarzında bir görüntünün olmadığını görebilmekteyiz. Burada büyüme tarafına baktığımız zaman özellikle hizmet sektörüne ilişkin PMI datalarında evet bir miktar geri çekilme var. Evet eşik bölgesine yaklaştık ama hala büyüme temposunu hafif de olsa devam ettirme gayreti içerisinde. Sanayi tarafı evet olumsuz, 50'nin altında daralma bölgesi tarafında ama hizmet sektörünün bu anlamdaki önemini zaten görüyoruz. Global tarafta gerçekten önemli ve problemli bir dönem söz konusuyken Çin tarafında büyüme temposunda çok iyi noktalar oluşamıyorken Avrupa mevcut enerji bağımlılığından dolayı yapmış olduğu aksiyonlarını bir türlü meyvesini yiyemiyorken ve bir yandan da faiz arttırmak durumunda kalırken sanayi tarafındaki akışları ciddi anlamda bozulmuşken Amerika kıyasladığımız zaman oldukça avantajlı bir konumda, reel anlamda pozitif bir faiz veriyor olmasının da artı bir avantajı ve hatadan çok kısa bir sürede dönüp samimi bir şekilde bu hatayı kabul ederek kredibilite kaybını da giderebilen ve yönlendirme konusunda da önemli bir iletişim kabiliyetine sahip bir bankadan bahsediyoruz. Bu açıdan gelecek dönemde Daha fazla faiz artışlarının devamlılığından ziyade bu normunu koruyabilecek bir standartta hareketlerini sürdürerek 2024'ün belli bir dönemini bu akışta gitmesi beklenebilir. Tabii ki siz enflasyonla mücadele ettiğiniz zaman büyüme cephesinde problemler yaşanılabiliyor ama biraz önce baktığım zaman OECD'nin Amerika için büyüme beklentisi 2023 yılı için 2.2, 2024 yılı için 1.3'ler. Yani teorik açıdan baktığımız zaman da rakamlarda iyimser bir rakam olarak kalıyor. Keza Çin tarafında da %5.1 bu dönemde, yani 2023 yılında %4.6, 2024 tarafında bir görüntü var. Yani büyüme tarafında bir miktar daha aşağı yönlü revizyonların olduğunu görebiliyoruz. Ama yine biraz önce de vurguladığım gibi Amerika bu türbülansta zarar görmeyecek mi? Tabii ki zarar görebilecek ama mevcut konjonktür içerisinde bu süreci çok daha iyi bir şekilde atlatabilecek bir konumda olduğunu söylemekte fayda görüyorum.
Evet, global ölçekte ekonomilerin fotoğrafını çektikten sonra biraz da bunun piyasalara nasıl yansıdığını, yansıyabileceğini konuşalım. Yani eğer faiz arttırımlarında hemen hemen her majör merkez bankası, buna Fed de dahil olmak üzere faiz arttırımlarının sonuna geldiyse en fazla bundan sonra Avrupa'dan bir tane daha gelebileceği bile şüpheli. Bugün Fransız bakıldığı zaman Merkez Bankası yetkilisinden gelen daha güvercin tonda bir açıklama var. İşte İngiltere keza bu hafta açıklayacak. Onların da son arttırım olma ihtimali oldukça yüksek. Dünyanın geri kalanı zaten Japonya ultra gevşek para politikasını sürdürüyor. Çin işte kredi piyasasını desteklemek adına para enjekte ediyor. Faizleri düşürmeye çalışıyor büyük ölçüde. Şimdi bu düzlemde yani %5'ler civarında risksiz getiri olarak adlandırabileceğimiz Amerikan tahvillerinde bir getiri sunulurken fon yöneticilerine Avrupa'daki işte Almanya'ya bakıyorum %2,5'ların biraz üzerinde bir getiri. İngiltere'de biraz daha iyi ama çok da cazip değil. Japonya işte faizleri sıfıra yakın bir noktada tutmaya ısrarla devam ediyor. Dolayısıyla bu fon akımları doları desteklemeyi sürdürür mü? Yani dolar endeksinde böyle 105'in üzerinde yeni kısa vadeli zirveler görür müyüz? Euro dolar ana bileşeni 1.05'lere doğru geriler mi? Yani para piyasalarına, paritelere bunun yansıması sizce nasıl olur?
Aslında bu noktada ECB'nin mekanizması bence çok daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü özellikle biz dolar endeksi ve euro dolar tarafında akışın ne kadar daha devam edebileceğini konuşurken hep aklımızda Avrupa'da İtalya ve Fransa tarafına acaba bu rakamlardan memnuniyetlik var mı yok mu? Bu soruların cevaplarını arıyoruz. Genellikle de bu tür sinyaller önemli takip ediliyor. Biz özellikle uluslararası piyasaları takip edenler için. Şimdi baktığımız zaman ECB'nin bundan sonraki süreçte Faiz artış temposuna devam edip etmemesi oldukça soru işareti ki geçtiğimiz haftaki yayında zaten ben 25 baz puanlık bir faiz artışı olacağını izah etmiştim. Nitekim bu şekilde bir reaksiyon verildi. Bu kredibilite anlamında da güzel bir şey ama aslında devamlılığının olması, bugün de gelen enflasyona baktığımız zaman %5.2. Bizim faizimiz mevduat tarafında %4. Yani hala burada atmamız gereken adımlar var ama Avrupa cephesinde bu noktada gelecek dönem için çok daha iyimserliğin olmadığı bir ortam var. Şimdi bu durumdan baktığımız zaman da ECB daha fazla ileriye gidemeyecek düşüncesi, Fed stabilde devam edecek düşüncesi, dolar temasında bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimali kuvvetlendiriyor. Benim burada özellikle uzun vadeli konjonktürde görmüş olduğum 99'lardan kaydedilen dönüşün teyit kazanabilmesi için burada fiyat anlamında 105-105.20 bölgesinin üzerinde kalıcılaşmaya ihtiyacı var. Eğer bu şart sağlanırsa o zaman biz 105-108 bölgesini yeni dönemde konuşmak durumunda kalabiliriz. İşte bu euro dolar paritesinde tekrardan 1.05'ler hatta daha alt bölgelerin oluşumuna imkan tanıyabilir. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Ben gelecek dönemde euro dolar paritesinde bir miktar daha geri çekilme ihtimalini önemsiyorum. Dolar endeksindeki güçlenmeden kaynaklı ama buradaki soru işaretim 105, 105, 20 üzerinde dolar endeksi kalıcı olabilecek mi? Bunu da özellikle bu ayki fiyatlama davranışıyla incelemenin çok daha önemli olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şimdi Japonya tarafında da faiz kararını alıyor olacağız. Ama tabii Uzak Doğu'da ana bilinmeyen esas itibariyle Çin. Orada gayrimenkul yapı geliştirme sektöründe yaşanan ciddi sorunlar. Yani bunun ekonomiyi topyekün aşağı çekecek büyüklükte olduğuna dair, tabii şimdi Amerika'daki kadar ya da Avrupa'daki kadar çok derinlemesine bilgi sahibi değiliz. Oradan bilgi çok daha sınırlı bir şekilde gecikmeli olarak ve soru işaretleriyle beraber geliyor. O yüzden hani net bir resim de maalesef Amerika'daki konut piyasası gibi mesela elimizde yok. Ama açıklanan veriler ve o yapı geliştirme sektöründeki firmaların işte tahvil kupon ödemelerinde zorlanmaları, işte çeşitli yerel para birimi tahvil ödemelerinin yapılamaması, ötelenmesi vesaire gibi sorunlar yani finansal piyasalarda işlerin çok yolunda olmadığını gösteriyor. Yani oradan yeni adımlar gelir mi? Bir de bu yeni hayatımıza giren Covid'in yeni varyantının o tarafta yeni bir sıkıntı yaklaşan Kuzey Yarımküre'de kış dönemi itibariyle, yani şu an pek de hesapta olmayan hani resesyon endişelerine böyle o ateşe bir odun daha atar mı şeklinde Uzak Doğu'yu bir değerlendirmek isterim sizinle.
Evet, aslında özellikle Japonya tarafından gelecek dönemde hani bir adım da beklemek istiyoruz. Yani sürekli enflasyon yaratamayan bir ülke olarak lanse ettiğimiz Japonya'nın şu anda %3'lerin üzerine çıktığı bir enflasyonda faiz tarafı hala negatif bir şekilde durduğunu, bu toplantıda da ultra gevşek politikasından ödün vermeyeceğini biliyoruz ama artık yeni yıldan itibaren sanki orada vadeli tahminlerde de baktığımız zaman değişimler var. Yani benim burada gördüğüm özellikle Aralık dönemine kadar süreçte kabaca artış düşünceleri içerisine girenler %40'lara kadar yükselmiş durumda. Yani acaba orada hani negatiften en azından nötre geçen bir görüntü olabilir mi? 2024'e girerken böyle bir aksiyona geçer mi? Bunu takip ediyor olacağız. En azından enflasyon rakamının da oldukça yukarıda olduğu düşünüldüğü zaman tabii biz de kıyaslamıyorum. O bölgede Japonya'da gelecek dönem için bence bir adım atılabilir diye düşünüyorum. Şu an için ama bir değişim yok. Çin tarafına geldiğimiz zaman özellikle %6'larla başladığımız bir büyüme beklentisi süreci vardı. Bu noktada özellikle büyüme temposuna destek verebilmek açısından kredi faizlerinde aşağı yönlü revizyonların geldiğini gördük ama piyasa nezdinde bu revizyonlar, yani bu aşağı yönlü geri çekilmeler, indirimler yeterli görülmemişti. Yeterli görülmediği için de atılan adımlar karşı cephede inandırıcılığı olmadı. Bugün baktığımız zaman Amerikalı kuruluşlar dahil olmak şartıyla çoğu Çin'e ilişkin büyüme tahmini yapanlar burada büyüme temposunu aşağı yönlü sürekli olarak çekebiliyor. Enflasyon teması tarafında da zaten dezenflasyon süreci var. Bu noktada Çin'in biraz daha indirim yönündeki aksiyonlarını kredi faizler tarafında hissedilebilme senaryosu ön planda durabiliyor. Ama bunun tabii ki bir şey yapıyorsunuz, bunun karşılığında bunu inandırabilecek bir etkinin de olması gerekiyor. Ben o tarafta biraz soru işareti yaşadığını görebiliyorum. Tabii ki Çin'in kendi yönetim şekli, sistematik düzeyi birazcık daha dünya genelinden farklı olduğu için o cephede birazcık sorunlar yaşanabiliyor. Bu anlamda bu stabilde biraz hareketlerin devam edebilme ihtimali var ama mevcut mortgage tarafındaki iyileştirmelerden dolayı kredi faizlerinde aşağı yönlü revizyonların devam edebilme ihtimali sanki bir adım daha öndeymiş gibi duruyor.
Evet, yani Kuzey Yarımküre'de kış sezonuna doğru gelirken tabii geçtiğimiz sene mevsim normallerinin çok üzerinde hava koşullarıyla beraber nispeten ülkelerin daha sınırlı bir enerji talebi, işte ülkemiz için de yazılan son raporlar 13 milyar dolar civarında bir ortalamalardan daha az fatura ödendiğine işaret ediyor. Tabii dünya genelinde de işte Avrupa'nın başta Almanya olmak üzere enerjide dışa bağımlılığı malum, işte Fransa nükleerle beraber biraz daha kendini ayrıştırmış durumda. Ama şimdi enerji fiyatlarının böyle petrol için tabii burada Brent petrolden bahsediyorum ağırlıklı olarak 100 dolara böyle yakınsadığı bir yükseliş trendi içerisinde olduğu noktada fon akımları üzerinde ya da ülkelerin ticaret açıkları üzerinde Ya da işte Rusya gibi, Amerika gibi, Kanada gibi, Avustralya gibi ülkeler için de bir fazla tabii bu anlamına geliyor. Dolayısıyla enerji fiyatlarının geleceğini, OPEC'teki Rusya ve Suudi Arabistan'ın bir klik olarak OPEC Plus'ı oluşturmasını, bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii Brent petrol tarafında 70 dolarlardan itibaren oluşan bir yükseliş görünümü var ve bu yükseliş görünümü içerisinde özellikle petrol fiyatlarını aşağı yönlü çok daha sert bir şekilde çekebilecek gelişmelerin olmaması da bugünleri zaten yavaş yavaş hazırlamış oldu. Amerika'nın stratejik petrol rezervleri sürecinde çok daha iyi bir aksiyona geçmemiş olması, işte OPEC tarafında arz kesintisiyle alakalı haber akışlarının gündemi oldukça meşgul etmesi kademeli bir şekilde petrol dinamiklerine tekrar 100 dolarları konuşmamıza olanak tanıdı. Zaten fiyat anlamında da 89-90 dolarların üzerinde 96-100 dolara doğru bir hareketliliğin devam edebilme ihtimalini önemsiyorum. Nitekim bu senaryo çalışıyor. Tabii önemli olan burada yeni eşik noktası olarak 100 doların üzerine tahammül edilebilecek bir görüntü var mı? Her ne kadar 2024 yılına ilişkin beklentilerde aşağı tarafta ortalama rakamlar telaffuz ediliyor olsa da bu rakamlara kadar bir geri çekilme ihtimali ne kadar mantıklı? Güncel gündem haberlerini dikkatle takip ediyor olacağız. Yani şu anda yüzlerden 70'lere doğru bir satışı gerçekleştirebilecek bir açıklama ya da bir haber akışının olmadığını söyleyebilmekte fayda var. Yani üretim daha fazla artacak, stoklar şişecek gibi temel gereksinimler de çok fazla söz konusu değil. Bir de buradaki talebe bağlı olarak da fiyatlama reaksiyonlarını göreceğiz. Çünkü baktığımız zaman da mevsim sıcaklıkları bile buradaki enerji tarafını yorumlayabilmemiz açısından da önemli olacaktır. Ama işin doğalına baktığımız zaman da ben şu an için 100 dolara yaklaşabilecek bir konjonktüre gitgide hazırlandığımızı ve orada verecek reaksiyonun gelecek dönem beklentilerin şekillenmesi açısından da önemli olacağını söyleyebilirim. Nitekim bu aslında yeni bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Çünkü eskiden 70 dolarları dip olarak kabul ediyorduk. Şimdi kabaca 85 dolarları, 85-90 bölgesini dip kabul etmeye çalışıyoruz. Bu dipler aslında yeni normalde tekrar yukarı yönlü enerji fiyatlarının oluşumuna olanak tanıyor. Hal böyle olurken de ister istemez bir türlü enflasyon konusunda iyi bir noktaya gelemeyen dünya için artı bir tehdit unsuru oluşturmaya sebebiyet veriyor ki hatırlarsan Rusya, Suudi Arabistan arz kesintisi haberi geldikten sonra piyasalarda enflasyon tedirginliği başladı. Tahvil faizlerinde yukarı yönlü reaksiyonlar görmüştük. Bu tür tedirginliğin olabileceği yeni dönemlerden geçebileceğimizi söyleyebiliriz. Eğer burada bu şişkinliği, fiyat şişkinliğini azaltabilecek yeni gelişmeler yer alabilirse o zaman bir miktar en azından 80 ile 100 arasında bir stabil oluşabilmesine olanak tanınabilir. Aksi takdirde kışın birazcık daha terleyeceğimiz bir ortam olacağını söyleyebiliriz.
Evet, son kalan 3-4 dakika içinde de biraz değerli metallere değinmek istiyorum. Şimdi Fed yavaş yavaş faiz arttırımlarının sonuna geliyor ve bundan sonra ilk hareketini indirim olma beklentisi. Tabii bu toplantıdan sonra biraz daha herhalde şekillenecektir ama bu konuda da görüş birliği olmasa da en azından bardağın boş yarısını gören, yani bundan sonra artık faizlerde bir indirim gelmesi 2024'te bir noktada ağırlıklı senaryo diye düşünenler. Dolayısıyla altının tabii en büyük rakibi faiz olduğundan, yani artık faizin daha artmadığı bir yerde enflasyon karşısında son yıllarda önemli ölçüde geride kalan altın bu açığı kapatma noktasında bir hamle yapabilir mi? Son istersen 3 dakika içerisinde de bunu da konuşarak tamamlayalım sohbetimizi.
Altın, gümüş, platin, paladyum baktığımız zaman önemli bir dip algısı oluşturmaya çalışıyor. Bunu altında da görüyoruz, platinde de görüyoruz. Altın gümüş rasyosunda her ne kadar 84'lerin altında gümüş biraz daha bu anlamda popüler olacakmış gibi dursa da genel anlamda en kötüsünü gördük senaryosu metaller tarafında bir iyimser beklentiyi gündeme taşıyor. Ben bu açıdan 2024 yılında altın, gümüş, platin, paladyum gibi önemli metallerde yukarı yönlü reaksiyonları bekliyorum. Altına bir parantez açmak istiyorum. Çünkü 2013 yılından bu yana her yılın son çeyreğinde, son bölümde özellikle genellikle bir dip yapar ve bu diple birlikte yeni yılın ilk dönemine kadar, genellikle bu ilk ay olarak nitelendiririz. Oraya kadar bir rally oluşturur. Yükseliş rallisi deriz biz buna. Bu sebeple de bu istatistiki görüntü yine aynı şekilde altında devam edecekmiş gibi duruyor. Bu sefer tam da makro çerçevede bu desteklenecekmiş gibi duruyor. Bu açıdan da ben en azından hem son çeyreğimiz hem de yeni yılın ilk çeyreği konjonktürüne baktığımız zaman 6 aylık dinamiklerde emtiaların oldukça diğerlerine göre daha şanslı olabilecek varlıklar olabileceğini söyleyebilirim pozitif anlamda.
Evet, yani 10 yıldan beri devam eden döngüsel bir hareket hani önemli bir tekrara işaret ediyor. Dolayısıyla bunu da takip ediyor olacağız. Evet, daha geniş bir zaman diliminde sanayide kullanılan bazı metaller ve senin de dile getirdiğin gibi platin, paladyum olmak üzere diğer metalleri de konuşmak isterim açıkçası. Kudret Ayyıldır'a, Araştırma Müdürü, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımı için.